Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte P K X D'de biliyorsunuz ki yaz güncellemesi geldi. Tam olarak yaz güncellemesi olmaz, gün yaz güncellemesi olmasa da bu benim için bir yaz güncellemesi. Yani arkadaşlar mağazaya bir göz attığınızda açıkçası yani bu okyanus kıyafetleri falan yazı hatırlatıyor. Sonra yaz paketleri geri gelmiş bunlar falan. Sonra bu sahil eşyaları gelmiş. Yani yazı hatırlat, yani insanları bu yazı hatırlatır. Bunlar da yazın, yaz için gelmişti arkadaşlar. Bu da yaz. E, havalar da ısınmaya başlıyor. P K X D adasına gemi gelmiş falan. Yazın gelen arabalardan falan arkadaşlar. Yani yazın gelen her şey gelmiş. Ben de bunu arkadaşlar yaz güncellemesi olarak kabul ettiğim için yaz tatiline gidiyoruz. Yaz, yani tatile gidiyoruz arkadaşlar. Hadi o zaman şimdi gelin bunu vlog olarak sizlere çekeyim. İlk öncelikle arkadaşlar hemen bir kombinimizi düzenleyip gelelim. Ve evet arkadaşlar şimdi kombinimiz de hazır. Ben bu şekilde kombin yaptım. Yani rengarenk, tam yaza uygun. Maya gelmiyor arkadaşlar. Şimdi sadece evin anahtarını gidip Maya'ya bırakacağız. Bunu videoya çekmeye gerek var mı bilmiyorum ama yolu çekmeyeceğim. Sadece ben iki dakika evden bırakacağım. Maya evde değil zaten, haberi yok. Haberi olsa o da gelecek çünkü. Şimdi hadi o zaman arkadaşlar gelin. Önce bir Maya'nın... Mayalar burada fakat arkadaşlar Maya'nın evi de var. Maya evinde değil şu anda. Maya evinde gitmişti ama şu anda evinde değil. Haberi de yok. Şimdi arkadaşlar alt kapıyı kilitledim. Anahtarımızı aldık. Hadi o zaman artık gelin çıkabiliriz. Bir saniye çantamı almalıyım. Evet, çantamı da aldım ve ben kaçar. Ve evet arkadaşlar şimdi Maya'nın evine geldik. Hemen şuraya bırakacağım. Genelde yani evini de gezdireyim hemen sizlere. Burada bebiş için yer var. Bebiş yalnız. Burada odası, odası var işte falan böyle onun evi de. Buraya bırakmayacağım ama geldiğinde direkt fark edebilsin diye. Burası da lavabo bölümü. Direkt fark etsin arkadaşlar şuraya koyacağım her akşam bunu çünkü açıldığı için geri kapatmak zorunda kalıyor. Burada da mutfak var arkadaşlar. Yani mutfağı da bu şekilde. Hemen <laughs> gelmişken gösteriyorum sizlere evine. Maya'nın evi böyle. Zaten renklerden, ortamdan falan belli oluyor onun evi olduğu. Neyse arkadaşlar hadi o zaman artık biz gidelim. Ve evet arkadaşlar şimdi hemen gemiye geldik. Gemiye de arkadaşlar buradan direkt uçak bölümüne ve uçakla da arkadaşlar sonrasında gideceğiz arkadaşlar. Bu arada gideceğimiz yer şu anda sürpriz. Hemen gemiye bindim arkadaşlar. Bir, bu arada çok geç, geç kalıyordum. Son anda yoklama mı ne deniyor burada işte yapılırken yani Sayım yapılırken arkadaşlar yak- yakaladım. Yoksa kaçıyordum. Maya'nın evinden çıktıktan sonra maalesef trafik vardı. Trafikte de birazcık zor çıktık oradan. Ve evet arkadaşlar şimdi geldik. Yani şu anda şöyle hemen e, eşyalarımı bırakayım ve sonrasında sizlerle birlikte. Bu arada arkadaşlar gemide yatma bölümü yok. Zaten kısa bir seyahatimiz olacak. Yani bir yirmi dört saat bile sürmeyecek. altı saatlik bir yolumuz var arkadaşlar. Zaten altı saatten... Evet hemen şimdi gelin girelim. Evet odalarımız burada arkadaşlar. altı saat e, sonra mola vereceğiz. Sonrasında ise arkadaşlar o altı saatin sonunda ise arkadaşlar geri molamız bitecek. Moladan sonra geçeceğiz. Evet burada arkadaşlar şu şekilde şu anda. Burayı kapatalım ama ya. Galiba bir oda arkadaşım var maalesef. Neyse arkadaşlar burada ya da şunda. Bu hangisiydi bizimki bilemiyorum. Ben buraya geleyim. Peşimden gelmeyin ama. <laughs> Ben nereye gitsem onlar da seçiyor benimle. Bu ne? Küçücük bir şeymiş bu be. Evet burada. Ha, burası lavabo bölümü ya, salak gibi. Ben de buraya geliyorum. Ve evet arkadaşlar burası benim odam. Burası iki kişilik, inşallah kimse gelmez diyerekten. Şimdi şöyle eşyalarımı buraya bırakıyorum arkadaşlar ve şimdi bu gemi gelin sizlerle birlikte gezelim. Buraya oturma alanı var. Sonra burada jacuzzi'miz var. Burayı kullanır mıyım bilmiyorum. on iki saat, altı saat sonra mola, altı saat sonra altı saat uyku alanı olarak. Saat şu anda arkadaşlar on buçuk. Yani biz oraya beş buçuk gibi bir e, dinlenme saatimiz olacak. Ne oldu be? Bir anda geri geldim. Allah. Evet. Şimdi üst kata geldik arkadaşlar. Burası güvenlik bölümü. Böyle göstereyim sizlere. Önden bu şekilde. Burada arkadaşlar bir balkon gibi bir alan var işte. Hatta hemen yan tarafında jacuzzi var arkadaşlar. Burada böyle. Üst tarafta da yine bir alan var. Gelin arkadaşlar oraya da gidelim. Burada arkadaşlar bir de havuzumuz var. Şimdi ben yalnız arkadaşlar bu üste çıkacağım. Of, havuza girdim kıyafetlerimle.
Oraya nasıl çıkacağımı hiç düşünmeden direkt uçan süpürge kullanacağım. Ve evet arkadaşlar, burada da bir eğlence bölümü var açıkçası. Burası eğlenme alanı gibi. Bakın böyle kıyafetler falan bayağı iyi bence. Burada oturma yeri, yani ailecek gelenler için de açıkçası güzel bir yer. Çocuklar için de yer var. O kadar iyi ki ben bile eğleniyorum çocuk alanında şu anda. Neyse arkadaşlar, ben böyle gezdireyim şimdi sizlere. Hemen bir fotoğrafımızı da çekelim arkadaşlar şöyle. Bundan sonrasında yönde arkadaşlar gezdiğim, yaptığım alanları paylaşacağım. Öyle gördüğüm her şeyi paylaşmayacağım. Yani yönümde arkadaşlar ben neredeyse e, adım atsam çekiyordum. O dereceydi. Şimdi ise arkadaşlar öyle değil. Bütün yönümü sıfırladım. Böyle gezdiğim, gittiğim yerleri P K X'de de yani Yoni Instagram hesabı gibi kullanacağım. Bu arada arkadaşlar beni Yoni hesabımda takip edenlere çok teşekkür ederim. Takip etmeyenler siz de takip ederseniz sevinirim. Takip etmiyorsanız, takip etmezseniz de canınız sağ olsun yine de. Bu videoyu izlemeniz bir kere benim için çok büyük bir mutluluk. Ama buraya kadar izlemişken arkadaşlar bir like atmanızı isterim. Abone de olun lütfen. Şimdi kendimi buradan et- ama arkadaşlar diyor, etiketleyemem kendim şimdi. Şöyle arkadaşlar, bunu kullanmayı çok sevdiğim için bunu genellikle çok kullanıyorum. Şu kalpli şeyde yüzümü yüze doğru böyle yapınca çok hoşuma gidiyor. Bunu da böyle kullanıyorum ve paylaşıyorum arkadaşlar. Fotoğrafımızı paylaşalım. Bundan sonrasında bu uzun bir aradan sonra yeni gönderim olacak. Şimdi piyanomuzu da çalalım arkadaşlar. Bir nota biraz biliyorum yani. Ha, çok birkaç tane daha biliyorum ama arkadaşlar şu anda bu küçük olduğu için çok çalamam bunda. Bir de tek parmakla yapıyorum bunda, ben <laughs> dört beş parmağım falan piyanoda öyle oluyor da bu piyano tabii ki oyun için olduğu için maalesef. Şimdi de burada nasıl iniyor bilmiyorum. Atlıyoruz ondan <laughs> dolayı direkt. Uçan süpürgeye atlama çok sosyetik hayatımız olduğu için. Bu arkadaşlar çok iyi bence. Ben bundan istiyordum da ben daha önce hiç görmedim. Marinette'nin koltukları falan işte. Ve burada Hello Kitty'miz var arkadaşlar. Hello Kitty.
Hello Kitty çok tatlı bir sa- Keşke Hello Kitty'li bir sadık dost gelse. Kuromi için Punk Tank boynuz geldi ama Hello Kitty için hiç sadık dost gelmedi. Geldiyse de ben bilmiyorum. Bu arada bu kadar iki ayaklı sadık dost getirmişken yani bu e, Hello Kitty, My Melody falan, bunun Kuromi, bunlar da gelmeli bence iki ayaklı olarak. Ya zaten stilleri, şekilleri belli yani. Sadece getireceğim bu hani şeyleri var ya, onların arkadaşlar sadık dost olanları. Allah, ben niye atladım? Acil gitmem lazım arkadaşlar. Hemen koşa koşa gidiyorum. Hemen Punk Tank boynuz demişken arkadaşlar orada da Punk Tank boynuz var. Koş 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 koş. Geri düşeceğim diye korktum bir an oradan. Neyse arkadaşlar, hava birazcık soğumaya başladı. Çünkü saat artık neredeyse on bire doğru geliyor. Bu arada saat doğru arkadaşlar. <laughs> Saat on bir gibi çekiyorum bu videoyu şu anda. Açıkçası arkadaşlar buraya gelmeden önce yemek yemediğim için acıktım birazcık. Geminin o arkadaşlar evrakları falan derken bunları hazırlarken arkadaşlar saat e, üç gibi videoyu çekmeye başlamıştım. Fakat şu an arkadaşlar saatimiz on bir oldu. Şimdi gelin arkadaşlar fırının, fırına birazcık yemekler alalım. Kantine gidelim, yani büfe bölümüne. Şimdi arkadaşlar ben burada pizza yemeye karar verdim. Herkes birbirleriyle, arkadaşlarıyla gelirken ben buraya tek geldim. Aslında ben de tek gelmeyecektim ama arkadaşımı aradım, aradım, aradım. Açmadı. Onu gitti maalesef. Irmak, buraya kadar izlediysen sana çok yazdım. Instagram'dan ayrı yazdım, WhatsApp'tan ayrı yazdım, P K X'den ayrı davet ettim ama maalesef ulaşamadım kendisine. Ben de tek geldim. Yani tek kaldım. Büfede bile tek başıma oturuyorum. Neyse arkadaşlar, şimdi yemeğimi yedim. Açıkçası doydum da gelin hemen odamıza çıkalım. Burada arkadaşlar oturma alanı var. Yemek yemek için yine alan var. Yemek yeme alanı değil ama kibarcasını söyleyeyim ben yine de.
Değil mi kız gencecik? Manyak bir bıçaklayıp öldürdü ya. Kocası da poliste, ay kocasının çekilmiş fotoğrafına bak. Mezar başına koymuş. Eski haline bak karısıyla. Adam gitmiş halinde. Adam da polis.
Allah.
Bak be.
Şimdi evet arkadaşlar artık gelin yatma vakti geldi diyerekten hemen gelin arkadaşlar üstümü değiştirelim ve birazcık arkadaşlar e, geminin on iki saat on ikiye doğru arkadaşlar bir etkinliği olacak. O etkinliğe de katılacağız. Hadi o zaman şimdi üstümüzü değiştirelim.
Ve evet arkadaşlar, şimdi etkinliğimize geldik. Etkinlik değil aslında arkadaşlar. Saat on ikiye doğru arkadaşlar bu arkadaki havuz açılıyor. Ben arkadaşlar bu deniz kızı kostümü giyerekten birazcık burada eğlenelim diyorum. Şöyle göstereyim. Birazcık bunları dikkat ederek koysaymış keşke. Önümü bile <laughs> göremiyorum şu anda. Kuyruğumuz da var bu arada arkadaşlar. Gelin kaydıranın üstünden göstereyim sizlere. Kuy- kuyruğunu giydim. Bilmiyorum ama kuyruğunu giymek çok hoşuma gitti şu anda. Şöyle gösterebileceğim. Tekrar şey yapacağım. Ve evet, kuyruğunu bu şekilde gösterebiliyorum şu anda arkadaşlar. Kuyruğum bu şekilde.
Ya ne oluyor benim gece geceydi. Of.
Geminin altına doğru da gidebiliyoruz ve burada arkadaşlar bir çamurçum buldum.
Sen uzanacak mısın, ben burada
Sonra punk denk boynuz. Burada arkadaşlar böyle. Şimdi arkadaşlar şu kuyruğu çıkarayım. Açıkçası yüzerken çok rahatsız edici oldu. Hemen çıkarıp geliyorum. Ve ve evet arkadaşlar, açıkçası bayağı bir rahatsız ediciydi. Burada bir zıplama yeri var. Zıplama time <laughs> olarak geçen. Şöyle arkadaşlar bu ayakkabıyı giydim. Yani ne bileyim, bu ayakkabı çok hoşuma gitti. Bugünlük bu arada kombinin altına olacak şekilde. Kendi ayakkabısını, kombini ben tamamen almıştım. Fakat arkadaşlar kendi ayakkabısını beğenmediğim için bunu kullanıyorum. Şimdi şöyle oturuyorum birazcık arkadaşlar. Açıkçası şu an bu e, gece on ikiden sonra açılan havuz şeyi bence çok hoş. Yüzmek de açıkçası eğlenceliydi. Şimdi arkadaşlar bir kaydıraktan gidip kaymak istiyorum. Neden diye sorarsanız öylesine. Şöyle arkadaşlar şimdi gelin dalış yapalım. Şimdi arkadaşlar ay dalga gibi dalga gibi oldu. Şimdi gelin kaydırağa gidelim. Şöyle çıkalım ve bir, iki ve Allah üç. Tekrar kayalım ama bu sefer başka bir şey deneyeceğim. Şimdi arkadaşlar daha hızlı kaymayı deneyeceğim. Bakalım yapabilecek miyim? Yapabileceksin diyenler abone olsun. Yapamayacaksın diyenler de like atsın. Hadi o zaman bir, iki, üç. Açıkçası istediğim gibi tam olmadı ama yine de arkadaşlar oradan oturma emotuyla kaymayı becerdim. Yani yapabildim. Bundan dolayı yapabilirsin diyenler abone olmayı unutmasın. Ama keşke ben de düşmeseydim. Neyse alttan direkt geçelim. Havuzun dışına çıktık maalesef. Kromi. Kromi diye yazılır o. Kromi değil. <laughs> Kro. Kro yazmış bilin oraya. Şunu denemek istiyorum arkadaşlar. Açıkçası oha. Açıkçası üstüne durması falan birazcık zor ama bence iyi yine.
Şimdi arkadaşlar hava serinlediği için artık soğuk olmaya başladı ve gelin son kez kayıp gidelim. Ve kaydım. Şimdi arkadaşlar suya değmedim Allah'tan. Burada arkadaşlar bir üstümü değişebilmem lazım aslında ama üstümü değişmek için odaya gitmem lazım. Islandım çünkü arkadaşlar. Şap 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 yerlere doğru şey oldu. Şimdi evet, aa, kapılar açık kalmış. Kapatalım hemen. Şimdi arkadaşlar kapıyı açalım. İki kapı da açıldı. Kapatıyorlar diye düşünerekten kapı bizim kapı da açık kalmış. Hemen bunu açık bıraktım. Allah, ışığını açtım yanlışlıkla bunun. Tamam. Kapı kapanmıyor. Ben mi zorla arkadan itikleyeyim seni ya? Heh. Şimdi arkadaşlar gelin üstümüzü değiştirelim. Ve evet arkadaşlar az önce bir hmm, yemek ikramında bulundular açık odalara. Yani böyle bir salata vardı. Hala da yemeğe devam ediyorum. Ve bu salatanın kıvamı arkadaşlar cidden hoşuma gitti. Salata sevmeyen bir insan olmama rağmen. Şimdi yemeğimi yedim. Üstümü değiştirdim. E, hayli hayli uykum da geldi. Evet arkadaşlar artık bir dahaki molada görüşmek üzere. Ben artık uyurum. Hoşçakalın. Ve evet arkadaşlar şu anda hazırım ve seyahatimiz bitmek üzere. Yani bitti artık, eşyalarımı topladım ve ben gidiyorum. Şimdi arkadaşlar hemen odamızdan çıkış yapıyorum. Çıkış yapmadan önce de arkadaşlar hemen buraya çıkış yaptım. Bildirmek zorundayım. Yoksa vallahi parasını bana keserler <laughs> bütün günün. Şimdi şöyle kapıyı açalım. Ay ya insan. Hayır ya, kombini giyme üstüne. Evet, şimdi arkadaşlar buraya çıkış yaptığıma dair rapor ve bilgileri yazıyorum ve evet işimiz bitti artık. Yani buradaki işim bitti ve bu gemideki bütün her şey bitti. Şimdi arkadaşlar hemen inelim. Şimşek Pegasus çıktı. Ben yanımda hiçbir sadık dostumu getirmedim. Tanımıyorum. Evet artık gidebiliriz arkadaşlar ve hadi o zaman şimdi uçağımıza geçelim. Evet arkadaşlar şimdi hemen villamıza geldik. Şu an saat arkadaşlar neredeyse altı buçuk civarında. Şöyle arkadaşlar hemen kısa bir tur yapacağım. Evet bu şekilde arkadaşlar burayı e, sizler sayesinde arkadaşlar hemen şöyle bir tatil yapıyorum ve arkadaşlar şu anda şöyle hemen burada bir gölet, göletimiz var arkadaşlar. Bu şekilde yani bu böyle bir alan.
Sonrasında hemen gelin arkadaşlar. Allah takıldım. Burada bahçe bu şekilde arkadaşlar, futbol alanı. Sonrasında arkadaşlar burada bir e, neydi ya? Çeşme diyeyim arkadaşlar, unuttum <laughs> şimdi ismini. O kadar çok yoruldum ki artık. Burada arkadaşlar küçük bir oturma alanı, havuzumuz var arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz üzere. Bu arada arkadaşlar şu anda arkadaşım da yola çıktı. Arkadaşım da geliyor. Maalesef o birazcık geç kalmıştı. Sonra burada arkadaşlar yemek yerimiz var. Burada arkadaşlar bir e, mutfağımız var. Burada yine oturma alanımız var arkadaşlar. dört kişilik bir ev, e, dört kişilik arkadaşlar burası. Sizlerle birlikte sizleri davet edeceğim. iki kişiyi davet edeceğim. Bu yorum adınızı ve kodunuzu yazarsanız sevinirim. Sizlerle birlikte videoyu çekeceğiz. Burada arkadaşlar bir oda var. Burada da bir oda var. Bu şekilde yani iki kişilik bir oda bölümü var burada arkadaşlar. Buralar böyle koridor arkadaşlar. Üstünüzü giyerken falan rahatça kullanışlı bir alan. Burada da bir oda bölümü var arkadaşlar. Burada da büyük bir ihtimalle takipçim kalır diyerekten düşünüyorum. Evet, bu şekilde arkadaşlar bu bölümde bu şekilde piyanomuz var arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz ki çalmıştım videonun başlarına doğru. Oyun alanımız. Sonrasında müzik kasetimiz var arkadaşlar. Fakat bunu e, kullanamıyoruz şu anda maalesef ki. Ben kendi evimde kullanabiliyordum bu tek odalı evimde düzenleme şeyini işte. Buraya arkadaşlar bir spor alanı gibi de yerde var. Burada da arkadaşlar piknik yapacağımız bir bahçemiz var. Piknik burayla ilgili bir alakalı değil arkadaşlar. Bunu sizlerle birlikte takipçimle yapacağım. Ve bu şekilde arkadaşlar beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma, videoma abone olup like atmayı unutmayın. Part ikinin gelmesi için de yani Part ikiden de haberdar olmak için de kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.